Merhabalar, adım Nizamettin Kılıç, kırk üç yaşındayım, evli ve Bursa'da yaşıyorum. Bundan dört yıl önce Üstad sponsorumuz, sevgili liderimiz Safir Master Ferhat Bey'in bir gulet tatilinde çok özel bir paylaşım yaptığını fark ettim. Ve orada One More sayesinde çok özel bir tatile kalifiye olduğunu gördüm. Ben de ilgimi çekti, ne olduğuna bakmak istedim. Ve nereden bilebilirdim ki o videonun aslında benim hayatımda da çok büyük bir rolü olacağını, nereden bilebilirdim One More iş fırsatının içinde olacağımı ve hayatımda maddi ve manevi birçok özgürlüğe kavuşacağımı gerçekten ben de bilmiyordum. Kendisine buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsatı bir şekilde görmemize ve tanımamıza vesile oldu. Şimdi biraz da ön, biraz e, kendi hayatımdan da bahsedeyim. Neler değişti One More'dan sonra? Bundan dört yıl önce daha farklı firmalarda, kurumsal firmalarda maaşla çalışıyordum. Ama bu benim aradığım bir yöntem değildi. Aslında ben kendi işime sahip olmak istiyordum. Geleceğimi çok iyi yerlere taşımak istiyordum. Ama okuduğumuz okullar, yetiştiğimiz ortamlar bize bunları maalesef sunmadı. İşte benim gibi sokakta yüzlerce, binlerce cevher var. Aslında çok iyi şeyler yapabilecek niteliğe sahipken fakat önlerinde bir fırsat yok ve bunu başaramamışlardır. İşte One More ben ve benim gibi olan birçok insana aslında bir fırsat kapısı oldu. Şu an maddi ve manevi özgürlüğüme kavuştum. Kendi işimin sahibi oldum. Hem de uluslararası alanda büyük bir iş insanı oldum ve olma yolunda da devam ediyorum. Bu anlamda bize desteklerini esirgemeyen sevgili üstad sponsorlarımıza, özellikle Jet Team ailesi kurucusu Ferhat Ensari Bey'e canı gönülden de çok teşekkür ediyorum. Bizimle ilgilendiği ve bu fırsatı görmemizi sağladığı için.